Ee, i̇yi geceler. Ee, öncelikle e, Sayın Feyyaz Uçar'ın annesi Nadide Hanım bugün e, önemli bir ameliyat geçirdi. E, o yüzden Feyyaz Hocamız e, bundan dolayı biraz erken ayrıldı sattan. Kendisine geçmiş olsun, acil şifalar diliyorum. E, bugün e, Konya Spor'la e, bence e, özellikle Konya Spor tarafından da önemsenmesi gereken bir maçtı. E, i̇lk yarı çok tempolu oynamadık ama ikinci yarı özellikle... E, Sanlı Hakim Beşiktaş'tı. Güzel bir futbol oynadık. Ee, güzel bir maç oldu. Hakem hatalarının çok konuşulmayacağı bir maç oldu. Ee, i̇lk yarıda belki bir iki pozisyon var. Ee, özellikle özellikle Gesson'a yapılan müdahalenin sarı kart olabileceğini düşünüyoruz. E, ee, Beşiktaş takımı her geçen gün çok daha iyi olacak. Özellikle yeni dört transferimizin gelmesi. Sivenson, Vorul, Muçi ve Al Musati çok değerli oyuncular Beşiktaş takımına hem oyun gücü olarak hem kalite olarak çok fazla şey katacaklarını düşünüyoruz. Bence Türk futbolunların da katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Aynı zamanda Afrika'dan Afrika Kupası'ndan dönen oyuncularımız, sakat oyuncularımızın geri gelmesi bence çok önemliydi. Her geçen gün futbol kalitesinin çok daha yukarı çıkacağını düşünüyorum. Güzel bir maç oldu. Biliyorsunuz iki tane hedefimiz var bu sene şampiyonluk hedefinden ne yazık ki uzaklaştık. Bu tabii hepimizin üzücü olduğu bir taraf, üzüldüğü bir taraf. Ama Türkiye Kupası'nı kazanmak ve Türkiye'de liginde de 3. sırada bitirebilmek iki hedefimiz içerisinde. Bundan dolayı özellikle taraftarımız bugün harikaydı. Büyük bir coşkuyla pazartesi günü saat 8'de bu hava şartlarında takımımızı sonuna kadar desteklediler. Buradan küçük bir ricam olabilir zaman zaman. Onlar bizim için çok değerli. Biz de onlar onlar gibiyiz. Biz de taraftar ruhunu e, benimsiyoruz. E, biz de bunu düşünüyoruz. Ama e, işte 5 Beşiktaş formasını giyen oyuncularımıza biraz daha bu anlamda tepki vermek yerine e, aynı desteği sağlamaları, lig sonuna kadar bunu devam ettirmeleri bizlerin arzusu. Ama Beşiktaş taraftarı zekidir. doğru zamanda doğru reaksiyonu gösterebilir. Ama bu konu bizim küçük de olsa kendilerinden ricamız olsun. Bugün şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani farklı farklı bir şey söylemek istiyorum. Beşiktaş futbolcusunun aldatmayacağını bugün bir kez daha gördük. Beşiktaş futbolcusu aldatmaz yüz senelerdir, onlarca senedir bunu ifade ediyoruz. Hakemlere en fazla katkı sağlayan Futbolcu futbolcu Beşiktaş futbolcusudur. Bugün gördünüz değil mi? Semi en az üç tane pozisyonda Semi Kılıçsoy düşse sarı kartlı pozisyon. Semi ayakta kalmayı tercih etti. Aynı şekilde ilk yarı bir penaltı pozisyonu var. Düşse penaltı olma olasılığı çok yüksek. Yani bu, bugün bir kez daha gördük ki çünkü hep konuşuyoruz. Offside, penaltı bir sürü değerlendirme var. Türkiye'de herkes iyi veya kötü futbolu yorumlayabiliyor. Herkes her şeyi yorumlayabiliyor ama ben farklı bir şey söylemek istiyorum. Beş futbolcusu bozusu aldatmaz. Lütfen, özellikle e, hakem arkadaşlarımızdan bunu önemli olan e, kısmının bu olduğunu bir kez daha ifade etmek istiyorum. E, bugün aynı semi ilk yarı taça giden bir pozisyonda yerde kayarak müdahale ettiği için ilk hareketinde sarı kart gördü. Yani bunlara hakikaten bakmak lazım, değerlendirmek lazım. Hangi futbolcu futbolcunun, hangi futbol oyuncusunun hakemlere sahada ne kadar destek verdiğini hakem arkadaşlarımızın göstermesi lazım. Bugün hakem Kaan ee, Numan Oğlu Bence iyi bir maç yönetti Geleceği de parlak bir hakem Ama e, dediğim gibi e, Beşiktaş futbolcular da En az hakem kadar ona destek oldu Bunu ifade etmek istedim e, Umut ediyorum ki Türk futbolu Her geçen gün e, gelişmesine devam eder Beşiktaş göreceksiniz ki e, Adımlarına e, Çok hızlı bir şekilde Adım atmaya devam edecek Güzel futbol gün geçtikçe daha da artarak devam edecek ee, ve bu seneyi de inşallah Türkiye Kupası'nı alarak birlikte de üçüncü olarak bitirerek e, kapatacağız. Evet, Tabii ki görüşüldü. Ee, burada e, şöyle söyleyeyim. E, özellikle futbol yapımızı çok profesyonelce yönetiyoruz. Türkiye'de herhalde futbol bilgisiyle ilgili kimsenin tartışmayacağı iki, iki kişi bize beraber. Yani Feyyaz Uçar yönetim kurulumuzda futbol takımından sorumlu. Samet Aybaba da futbol yapısının başındaki kişi profesyonel olarak. Onlar görüşüyor, görüşmelerini yapıyor. Ee, iki i̇ki futbolcu çok değerli. Hepimiz için de değerli. Geçmişlerinde çok fazla katkısı olan özellikle Cenk arkadaşımızın karşılıklı konuşuluyor. En doğru karar hem futbolcularımız için hem kulübümüz için verilecektir. Şimdi ben bununla ilgili gittik, görüştük. Hakem performansına bu olumlu veya olumsuz yansıyacak diye bir bir şey söyleme şansım yok. Yani Türk futbolunun gelişmesi için bir kere güven duygusunun kazanılması lazım. Bu burada bireysel olarak böyle bir yanıt vermem çok uygun olmaz. Ama şunu söyleyebilirim. Bir kere çok iyi karşılandık. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mehmet Bey ve Yalçın Bey Başkan Yardımcısı biz de as başkanımız Onur Göçmez'le beraber katıldık. Yarım saatine gittik. 3 saate yakın toplantı yaptık. Sadece hakem konuları değil. Türk futbolunun gelişmesiyle çünkü şöyle bir durum var. Sadece Beşiktaş'ın hakları veya diğer kulüplerin hakları değil. Futbolda Türkiye'de bir güven eksikliği var. Bu ne yazık ki her kulüp tarafından da ifade edilebiliyor. Ama mesela bu sene bakıldığı zaman, bundan önceki senelere de bakıldığı zaman Beşiktaş bundan en müzdarip olan kulüp oldu. Ben bu sene böyle bir şöyle bir örnek verebilirim. Şimdi üç büyük değil mi? Türkiye'de böyle bir şey var, böyle bir algı var, böyle bir doğru var filan. Şimdi iki, iki, büyük kulüp şampiyonluğu oynadığı bir sene Beşiktaş biraz daha geride kaldığı için belki bu algıyı yıkmak için en kolay hakem hatalarının oluşabildiği, karşı takıma daha sempati duyulabildiği bir sene yaşıyor gibi biz hissediyoruz. İnşallah böyle değildir. Böyle olmadı ama sağda, sağda, sağdaki görüntü böyle bir gözlem oluşturuyor. Yani bu sene hakem hataları Beşiktaş maçlarında çok sıkça karşılandı. Biz bunları ifade ettik. Bunları söyledik. Türk futbolunun daha ileriye gitmesi için, bu güvenin daha fazla oluşması için bir takım önerilerimiz oldu. Bence iletişim çok önemli. Her şeyde çok önemli. Yalnızca futbol spor yapısında değil, sosyal hayatta, aile içi ilişkilerde iletişim kurmak çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Bizim Hasan Arat başkanımızın önderliğinde bu anlamda çok önemli bir oluşum içerisindeyiz. Yönetim kurulu olarak her bir birey çok önemli, önemsenmesi gerekiyor ve Beşiktaş sevdasının yönünde herkes bir şekilde katkı sağlamaya çalışıyor. Biz bu iletişim gücünü sadece kavga dövüş değil. Yani bu her zaman yapılan şey işte de değil mi? Sonuç alamıyoruz değil mi? Her sene bu devam ediyor. Bu şiddet devam ediyor. İnşallah bu iletişim gücüyle beraber Türk futboluna sadece Beşiktaş'a değil Türk futboluna katkı sağlayacak bir yönetim yapımız var. Eee bunun da arkasında duracağız.